Evet, kı-, ilk kıskançlık metnimizi kesiyoruz abi. Ve tabi efendim. Tabi, tabi, tabi. İkinci kıskançlık metni abi. Ha gayret. İşte bu ya. İşte bu. Tamam. Sen oldun ya. Öfke beceri kitabı. Bir de dönüşüm küresi aldık. Yabani uşak. Kaç em bilmiyorum ama yani bir em bile olsa kâr kârdır. Bak abi sabah saat yedi kırk altı adam burada yani. Gerçekten Marmara kafayı yemiş. Ankara kendine dikkat et Ankara. Angora kediciğini aldım. yirmi dört saatlik. yüzde otuz X P veriyor. Gayet güzel, başarılı. Çark asacak arkadaşlar yirmi dört saatliğini alabilir. Gayet okey, bedava. Ben de bedava olduğu için aldım. Bir de tatlı mevzusunu yapacağım. Tarihçiye gideceğim ama daha vakit bulamadım. Şurada biraz kasayım, boş buldum hazır. En yakın sürede oraya da kaçacağız. Evet arkadaşlar, ilk okey karsetimizi yaptık. yirmi dört levelde yirmi dört ne? Level başı bir tane düştü gibi düşünebiliriz ortalama. Şimdi şuna bir şöyle yapalım. Şimdi bunu açtık. Şu, nasıl, nasıl oynuyorduk ya? Unuttum bildiğin. Heh. Güvenli modu sal abi. Bize güvenli moda gerek yok. Dağıt. Şimdi büyük sarı bir gider. Mavi beş gider. E, kırmızı beş de gitti. Ne kaldı bana? Şöyle altı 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 da gitti abi. Abi biz galiba kafasını alacağız ya. Bütün birleri de yollayalım. Sarı iki. Mavi üç. Böyle oynuyoruz ama sarı üç. Boka sardı yani. Buna yapmaya gerek yok direkt artık. Kafamda olan <laughs> var, olmayan var. Çalıyor ya, şaka gibi abi. Biz bittik. Heh, tamam, dört dört dört. Gümüş alsak iyi çocuktuk halbuki de. Alabiliyor muyuz böyle gümüş? üç yüzde mi iki yüz ellide mi bu? Aa, nasıl ya? üç yüz ile dört yüz arası diyor ama iki yüz doksanda aldık galiba. Ne oldu bilmiyorum. Neyse, üzümü niye bağını sorma abi. Tertemiz gümüş okeyimizi aldık. Bereket versin.
Evet, bir kıskançlık metninin daha sonuna geldik. Bakalım bir şey atacak mı? Çok güzel abi. Ne beceri kitabı? Galiba kurt bir öfke daha. Oo, bugün bereketliyiz ya. Şamanın yanına gidelim. Şamanı kasmaya devam edelim. Bu arada tatlı bastım. Nerede? Sanırım burada gözüküyor ya. Ama bastım tatlıyı yani. Hadi kesmeye devam. Bir vahşi okçu buldum. Vahşi okçu. Büyük kurt. <laughs> Bir ara ne oynardık ya. Gene baş attı. Dadaş var burada, dadaş. Bir metin arıyorum. Bulursam gelirim. Bakayım okey kartlar falan var mı? Yok. İşte geliyor özel harekat. Abi bayılıyorum şu görüntüye ya. Yani bunun gibi bir şey yok. Hemen abi hepsini biz keselim de millete kalmasın. Geliyor adam yüz level. Yani çarı olmuş yirmi beş otuz level. Bu metinleri kesiyor. Abi ne ihtiyacın var ya senin? Salsana bize. Anladık, E T P kasacaksın, ıvır zıvır yapacaksın da yani senin siyah metin, karanlık metin kesmendeki amaç ne yani? Ne gerek var? Git E T P'ni mi yapıyorsun? Geziyor musun? Tozuyor musun? Vahşi okçu mu arıyorsun? Ne yapıyorsan yap, metinleri bir sal. Bunu birlikte keselim. Diğerlerini ben kendim hallederim. Ben piyasasına baktım bu gümüş okeyin. Ee, yalan olmasın ne kadardı ya. Ucuza on M, dokuz M, dokuz buçuğa falan kuruyorlar. Normal fiyatı da sanırım on bir M falan. Ben büyük ihtimal on M'e kurarım. Hemen giderse gitsin. Yani bir M'in şeyini yapmayayım. Önemli ama yapacak bir şey yok. Yani hızlı gelişmek lazım. Güzel güzel. Ne geldi? Kurt atlayışı. Kurt atlayışı büyük ihtimal. Ben bunu da sonuna doğru gelince açarım. Evet abi, en lanet olası yere geldik. yirmi beş yer olduysak biz bu atı almak zorundayız abi. At alacağız. Ben biraz deneyeyim. Hatta Exot'u beraber keselim. İyi güzel, çok vurmuyorlar. Tamam. Ya şimdi şöyle şık diye düşse de biz buradan gitsek nasıl olur? Ha. Eldiven yok ya, çok bir şey atacağını düşünmüyorum. Ben bir madalyon düşürürsem geliyorum.
Arkadaşlar <laughs> düşmüyor. Kesinlikle yemin etmiş. Hiçbir şekilde madalyonu düşüremedim. Aşağıdan satan bir iki kişi vardı. Onlara yazacağım. Bir iki tane dileneceğim. Yani artık bir üç yüz dört yüz K neyse vereceğiz. Parasını alacağız. Başka türlü yapılış yok yani bu yolun. Ben şu madalyonu bir çözeyim, geliyorum. Agalar deponun önünde böyle saçma salak şeyler vardı. Şunları topladım. Açtım, iki tane ruh vuruşu buldum. Belki para eder. Satarız, hallederiz yani. Şeyi de hallettim. Ee, şunu at madalyonunu. Abi at binme, at sürmek istiyorum. Kabul et. Şu göreve bir gidelim. Geliyorum. Evet, sonuncuyu da hallediyoruz abi. Ve görev biter. Şimdi şurada iki tane metin vardı da. Seyis'e geri dön. Tamam, sınav sonucunu iletelim hocam. Ama ondan önce şu metinleri bir halledelim. Nerede o? Biri burada, kıskançlık. Ben bunu kesip geliyorum. Ha gayret. Aha. Boş. Bir de şurada metin var. Siyah metin. E, bu da bize ait abi bildiğin. Bu ne, bakır madeni. Bunu da keselim, geliyorum. Sanki biz bu sporu yapıyoruz be agalar, ha? Beceri kitabı. Nereye çıkacak? Şurada yer var mı? Var. Aynen. Şunu alalım. Kılıç çevirme. Gayet güzel. Bizim B K'mız. Satmayız, kullanırız abi. Ben şu seyise gideyim bir. Artık iletelim bakalım görevimizin sonucunu. Atı alalım gelelim. Tabi atı yarın verecek ama olsun. Abi bu metin beni bırakmıyor ya. Gerçekten bırakmıyor. Bunu da keselim. E, o kadar yolumuzun üstü ayıp olur. Bunu keselim, geliyorum. Evet. Bakalım. Yani hiçbir şey çıkmamış. Tamam. Tekrar seyise devam. Evet abi, geldik. Ne bu? Yetenek sınavı sonuçları bitirdin. Okey, çok güzel. At resmi bu işi halletmiş biraz. Yarın tekrar. Aynen yüz K'yı vereceğiz. Okey. At resmi için. Tamamdır. Atı da aradan çıkarttık, iyi oldu ya. Evet agalar. Bir tane okey kart seti yaptık. Level yirmi sekiz. Bugün bir atı alalım. Şuradan etkinlik. Okey. Neydi bu? Ya bu yanlış ya. Neyse, güvenli moddan bizi bir çıkar. Şuraya bir şöyle as as as. Tamam. Bu ne abi? Mavi üç. Kırmızı dört. Çok iyi. Mükemmel. Bütün dörtler gitti diye kafamıza tutalım. Ser ya şunu boş ver artık, geçti bu iş.
Lütfen bir tane kırmızı altı veya mavi altı verir misin? Teşekkür ederim. Heh. Şöyle. Dörtler gitti. Büyük ihtimal yap, yapamayacağız zaten de. Aynen öyle. üç yüz oldu. Mükemmel abi. Nerede o? on numara beş yıldızı. iki tane okey yapıldı. Tamamdır. Bir ata doğru gidelim. Bir de Metin arayalım. Metin veya bir şey bulursam vahşi okçu falan gelirim ben gene. Abi şu bineği alalım artık. Gel. At resmi almak istiyorum. Ver abi. Eskiden var ya bu at resminin yüz K'sı için kafayı yerdim ya. yüz K'yı nereden bulacağız falan derdim. Bir de zırhlı at muhabbeti vardı. O da galiba yanlış hatırlamıyorsam bir M'de. Onu hani verirken cidden bu anlatılmaz ya. Bunu yaşayanlar bilir sadece. Abimiz de güzel kasıyor ya maşallah maşallah. Şöyle şuraları bir minikten bakayım. Belki metin falan vardır da C birdeyiz abi. İmkanı yok ya. Agalar Ocak Reis'i buldum. Art kırk üç. Bakalım Ocak Reis neler yapıyor. Valla uzaktan izliyorum abi. Şaman olsaydı benim Barbaros'taki onu var ya, burayı yok ederdik ya. Hard tabi Ocak Reis'i kesemezdik de. Abi serbesti kapat diyen var. Maşallah ya. Adam yok abi, yıkılmıyor, imkanı yok. Evet, madem atı aldık bugün de ilk görevini halledelim. Bu ne? Binicilik öğrenmek istiyorum. Okey. Bizi şuraya gönderiyor büyük ihtimal. Ben oraya bir gideyim geleyim bakalım. Takıldık, neye takıldık? Uriel amca bir çekil ya.